7 Temmuz 2022 Perşembe günü için arkadaşlar iki karşılaşma seçtim. Onun dışında Konferans Ligi elemeleri var. Birkaç maça kupyon mesela bakarız arkadaşlar. Başka İrlanda Ligi var, tek maç. Güney Amerika, Sud Amerika ve Libertadores. Çok çekişmeli geçiyor arkadaşlar. Düne de bakarız. Dünkü oynanan Boca Juniors'un elendiği dün 0-0 penaltılarla arkadaşlar. Internacional'in 2-0'ın rövanşı 4-1. Bakacağız onlara da değerli dostlar. Norveç'te yine birkaç maç var. Bakarız değerli dostlar. Videolarıma gösteririz. İlgiden dolayı minnettarım. Düne de bakarız arkadaşlar. Yani bugüne. Kuponu bir gün önceden çekiyorum. Cruzeiro'da 1-1 bitmiş. Cruzeiro arayı açtı. Kaybetmedi arkadaşlar. Ben kazanır olarak sanıyordum ama kaybetmeyeceğini de biliyordum. Yani çok arayı da açtı değerli dostlar. 15 puan. Daha ligin yarısı gelmedi. 5 maçı 15 puan. Bir gün maçlarına da şöyle bir bakarız değerli dostlar. Yine Inter Turku maçı falan var değerli dostlar. Kupa maçlarında her türlü sonucun çıktığını hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Yarına bakalım maç var mı? İrlanda Ligi var arkadaşlar. Drogheda, Dundalk, başka. Yine Libertadores. Bu birbirin rövanşı. Estudiantes Fortaleza yanılmıyorsam. Sudamerika. Ya bu hazırlık maçlarında atın başka yerde dursun ya. Sırbistan, Brezilya 2. Yarın pek maç yok gibi arkadaşlar ya. İrlanda Ligi var değerli dostlar. Bakacağız yarın olunca. Bugüne bir dönelim. Kristiansund Tromsø 1'den 2 oldu arkadaşlar. Kristiansund'un Lillestrøm'la oynamıştı. Yani o beklendik bir maçtı arkadaşlar. Yani Kristiansund'un artık saldıracağını söylemiştim değerli dostlar. 1'den 2 geldi. Bugünkü maç 1'den 2 olur mu veya 2'den 1? Ona bakacağız değerli dostlar. Şimdi 2 hafta üst üste 1'den 2, 2'den 1'ler görmeye başladım arkadaşlar. Mesela 2 hafta 3-3, 3 hafta üst üste 1'den 0, 2'den 0 takımların gelip 1 puanı var bakın değerli dostlar. 7 gol atıp 22. Gol yiyen bir Kristiansund. Covid öncesi her maçı bu Kristiansund'un çok gollüydü değerli dostlar. İncelerseniz. Yani aşırı gollüydü arkadaşlar.
Bu Lillestrøm maçları. Tromsø'de değerli dostlar. Tromsø'de yanılmıyorsam 1'den 0 bitiyor maçlar ya. Bakalım. Lillestrøm evet bu maç 1'den 0'dı yanılmıyor. 2'den 0, 1'den 0. Başka lig maçı bu lig değil herhalde ya. Yok bu lig değil arkadaşlar. Hazırlık. Başka Haugesund 0'dan 0 bu maç arkadaşlar. Bu maçı oynamıştık. Başka şu maçta arkadaşlar. Tromsø yine 1'den 0 değerli dostlar. Yani değişik bir maç. Arkadaşlar bu maç karşı gol var olur. Değerli dostlar. Adamın kaybedecek artık bir şeyi yok. Saldıracak. Değerli dostlar. Kristiansund. Lillestrøm maçı gibi. Nasıl? İlk yarı 1, ikinci yarı 2. Değerli dostlar. 15-18 Tromsø'de. Tromsø'nün bir deplasman karnesine bakalım. Galibiyeti yok değerli dostlar. Bir yenilgisi var. Yani karşılık gol var olur arkadaşlar. Artık 1'den 0, 2'den 0, 1'den 2, 2'den 1. Hangisi olur bilemem ona. İlk yarı 1 gibi duruyor ama ne derecede. Karşılık gol var arkadaşlar. Kristiansund gol atar yani. Yani artık kaybedeceği bir şey kalmamış arkadaşlar. Bir puanı var. Yani kaybedecek hiçbir şey yok adam. İkinci maç Start Brann. Valla ben bu Start'tan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ya. Birkaç maçını da izledim. İyi başladı lige. Yani acayip bir takım. Şöyle bir bakalım. 3.45'e 1.55. Brann dolu dizgin değerli dostlar. Dolu dizgin gidiyor. Nereye? Bakalım nereye? Bu da arayı açtı arkadaşlar. Aynı o Cruzeiro gibi. Yani aşırı arayı açtı. Stabæk 9-3 maç arkadaşlar. Daha çok maç var. 30 maç gerçi. 18 maç var da. Yani aşırı açmış bir takım. Start'ta 24, 13, 19 puan. İyi başladı. Sonra bir dur. Bir iki maç verdik. 2-2 skorlar. Bilmem neler. Yenilgiler. 1'den 2'ler. Değerli dostlar bu maçta ben karşılık gol var olacağını düşünüyorum. Şöyle bir iç sahaya bakalım. Start bir yenilgisi var. 11 atıp 7. Yani 2 gol atıp 1 gol yiyen. Deplasmanda Brann'da değerli dostlar bütün maçlarını kazanan 3 gol atıp 1 gol bile yemeyen. Hadi bir 3 gol atıp 1 gol yiyen diyelim. Start'ta Schulze var arkadaşlar. Brunes 21 yaşında. Fellenius var 20 yaşında. Değerli dostlar. Hücum gücü. Brann'da da Rasmussen, Castro, Jensen yalnız. Brann arkadaşlar tam bir takım. Yani defansta gol atıyor. Orta sahası da gol atıyor. İlerisi de gol atıyor. Hepsi gol atıyor arkadaşlar. Karşı gol var diyoruz. Benim skor tahminim de 1-1 bu maç için. Yine 1'den 0, 2'den 0. Bakalım 1'den 0, 13.50, 2'den 0, 13.
Ben karşı gol var diyorum arkadaşlar bu maça da. İkinci maçımız da bu. Valla ben bu kupyonun alacağını düşünüyorum değerli dostlar. İddiaya bakalım. 1.29, 5.25 oranlar amanın. İlk yarı 2 olur mu işte. Tek korkum o da, ben kupyonun alacağını düşünüyorum. 2.5 üstü olur diyorum bu maç. Onun dışında Kol Dublin Bohemian maç var değerli dostlar. Şöyle İddaa oranları 5.25, canlı puan durumu 27-18. Kol Dublin'de arkadaşlar artık yani bu maçta karşılık gol var olur. Değerli dostlar. Ya bu İrlanda Ligi de bir acayip olmaya başladı arkadaşlar. Bir bakmışsın çok gol, bir bakmışsın hiç gol olmayan bir acayip acayip bir, yani ben karşılık gol var olacağını düşünüyorum. Kol Dublin'in içinde bulunduğu durumdan dolayı. Onun dışında değerli dostlar hazırlık maçları. Norveç. Asene var. Kafamoso. Valla bu Ranheim arkadaşlar ya. Sağ solu belli olmayan bir takım oldu değerli dostlar. Bir bakmışsın 2'den 1, 1'den 2. Yani nereye kadar gidecek bilmiyorum. İddaa durumuna bakalım arkadaşlar. 1.35 4 olur. Yani favori gözüküyor değerli dostlar. 21 gol 17. Moydalen'de habire kaybetmeye başladı. Yani habire kaybetmeye başladı Moydalen'de. Ranheim iyi takım mı iyi takım arkadaşlar. Yani kötü bir takım falan değil. Yani alacağını da düşünüyorum. Menert ve Erlingen arkadaşlar. Hücum gücü. Skype'da yani atan yiyen bir takım arkadaşlar ya. Şöyle bir bakalım. 15'e 25 atıp yiyen, 21'e 17 yani karşılıklı gol var. Bunda tarafta oynayabilirsiniz yani. Ben olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Şöyle bir bakalım. Bu maçta sürprizden korkuyorum arkadaşlar. Bu Ranheim maçlarında acayip acayip sonuçlar çıkmaya başladı değerli dostlar. Skype'da da yani Budonson var arkadaşlar. Romsos var.
Yani görüntüde bir gibi ama arkadaşlar son günlerde aldığımız sonuçları bildiğimiz için yani ben çekingen kaldım. O maçı veremedim değerli dostlar. Bu Blin çok tehlikeli bir takım arkadaşlar. Aşırı bir tehlikeli takım yani. Böyle içinde bulunduğu duruma falan bakmayın arkadaşlar. 14, 18, 12, 17. 1.70. Valla bu arkadaşlar bu hafta bu Norveç Ligi'ne dikkat edin ya. Çok yani hep üst falan oynuyorsunuz da dikkat edin değerli dostlar. 1'den 0, 2'den 0'lar havada uçabilir değerli dostlar. Onun dışında arkadaşlar yarın düne bir dönelim. Bugüne Ferencvaros bilmem Inter Turku maçı var. Ben alacağını düşünüyorum. Molde Jerv maçı var arkadaşlar. Oran yok ki. Yani oran olsa değerli dostlar. Molde son maçta da berabere kaldı. Bu maçı alır arkadaşlar da artık ne olur bilemem. Yani çok amatör bir takım arkadaşlar. Genç bir takım. Onun dışında buyurun Libertadores arkadaşlar. Boca Juniors elendi. Paranaense çok iyi bir takım arkadaşlar ya. İyi bir takım. Mineiro da geçmiş. Colon Talleres. 1-1'in rövanşı mı 1-0 mı arkadaşlar? Bakın 1-1'in rövanşı. Kupa maçı arkadaşlar. Her sonuç burada bir Palmeiras garanti gözüküyor. O da ilk maçı almış mıydı? 3-0 almış. Zaten bitmiş değerli dostlar. Flamengo bu maç üst olabilir arkadaşlar. Bu atan yiyen bir takım değerli dostlar. İlk maçta da 1-0 zaten. Ne olacak? Saldıracak. Bu maç üst olur arkadaşlar. 1-2.5 üstü. Sürprizi hiçbir zaman gözden kaçırmayın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Değerli dostlar. Ne olur ne olmaz. Ufak bir miktar atın. River Plate bu 1-0 yenilmişti ilk maçta arkadaşlar. Ligde de River Plate 3-2 yenildi son maçta. Buna önem veriyor. Ben karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Her iki takım da gol atar. Şöyle oynayabilirsiniz. 1-2, 2.5 üst ya da her iki takım da gol atar 1-2. Bunu da oynayabilirsiniz. Ben üst olacağını düşünüyorum bu maçın. Karşılıklı gol var olacağını da düşünüyorum. İlk maç 1-0. Sud Amerika'da Ceará. Valla Brezilya'da beğendiğim bir takım arkadaşlar. Maçlarını da izledim. İlk maçı da 2-1 almış. Ben bu maçta yani yine karşılıklı gol var üstü olur. Ceará tur atlar büyük bir ihtimalle. Melgar öyle kötü bir takım değil. İyi bir takım arkadaşlar. Deportivo atıp yiyen 0-0'ın rövanşı değerli dostlar. Buyurun.
Karşılıklı gol var diyor. 1-1'de uzar yanılmıyorsam. Santos. Santos iyi takım arkadaşlar ya. İlk maç ne olmuş? 1-1. Ben Santos'un tur atlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Maçlarımız bu arkadaşlar. Yani iki maç verdik değerli dostlar. Dün kupon çekemedim arkadaşlar. Annemin bir sağlık durumları var. Hastaneye gidip geliyoruz arkadaşlar. Zaten ligi bekliyorum değerli dostlar. Acayip acayip sonuçlar çıkıyor ya. Yani paranızı da kaybetmesini istemiyorum. Yani karşılıklı gol var üst nereye kadar arkadaşlar? Yani nereye kadar? Karşılıklı gol var üst, korner bilmem ne. Ya Türkiye'deki şartlar bu arkadaşlar. Başka türlü oynayamıyoruz. Buyurun. Pazar günü mü bu? Cuma, cumartesi herhalde arkadaşlar. Bugün 7'si Perşembe, 8'i Cuma, 9 bayram günü. Buradan bir maç çıkartırız arkadaşlar. Zenit, Malmö, Bodo bu işte. Cumartesi günü, bayram günü eğer zaman bulursak kurban keseceğiz arkadaşlar. Bir kupon çıkartırız. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu bir Perşembe günü diliyorum arkadaşlar. Bugün çarşamba. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça dostça kalın.